Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere balık suplamın yapımını göstereceğim ve tamamen benim tasarımım. Başka bir yerden alınma değil. Yani şöyle söyleyeyim, bir anda gelişen bir modeldi. Marin konsepti olarak düşünmüştüm ve aklıma gelen bir balıkla yapılmış olan modeldi. Farklı, yani tabii ki daha farklı tasarım, yani modeller olabilir ama e, bu bence çok e, yani orijinal bir model gibi oldu. E, bu arada tripodum arada yine sallanabilir, e, biraz şey var, <laughs> bozukluk, ama o kadar çok mesaj vardı ki ve ben de e, karar verdim artık dedim. E, birazcık, yani çok fazla e, tamamını kadar örmeyeceğim ama biraz olsun size anlatmak istiyorum ve şu başlangıcı birlikte yapıp sonra artık devamını size anlatarak e, devam edeceğim. Çünkü çok kararsızdım e, bu videoyu çekmekte. Biliyorsunuz birçoğunuzla konuştum zaten Instagram sayfamdan. E, o yüzden de e, dedim birazcık olsun yine de anlatayım. Çünkü kırmak kesinlikle <laughs> istemediğim için e, biraz modelimden bahsetmek istedim. Ama sizden şunu e, rica ediyorum. E, lütfen e, satış sayfaları e, bu modeli yaparken altına sayfamı etiketlerse sevinirim. Sayfamı da ben şimdi şuraya etiketleyeceğim. E, oradan kopyalayıp bir de açıklama kısmına da e, ekleyeceğim linkini. Oradan tıklayıp sayfama bakabilirsiniz ve e, lütfen rica ediyorum, sayf e, paylaştığınız zaman açıklama kısmına e, model sahibi olarak beni etiketlerseniz çok mutlu olurum. E, ya da e, bana ait bir e, şuraya şimdi ekleyeceğim e, hashtag olarak e, balık supla e, Melike Kalıpçıoğlu gibi, e, onu da tekrar e, altına bir yere eklerseniz en azından ben yapılanları görmek istiyorum. Çünkü bazı birçok arkadaşım e, yani görsel atmıyor. Ben de merak ettiğim için e, görmek istiyorum. Normal sayfalarda o hashtag'i kullanabilir. Tabii e, sayfa etiketini yaparsa daha çok mutlu olurum. E, şimdilik böyle bu şekilde. E, İnşallah ilerleyen zamanlarda bu e, balık suplada biraz daha farklılık yapabiliriz. E, şimdi ben çok çok uzatmak istemiyorum. Size e, böyle malzemelerimi söyleyeyim. E, şöyle e, Rafya e, ipim. E, hemen şöyle uzanacağım bir saniye. E, ipim kullanmıştım. Şimdi ben buna devam edeceğim ama ipimin gramajı böyle bu şekilde. E, sayfayı da şimdi ekleyeceğim. Benim aldığım tek yer var ve yıkanabilir rafya. E, bu çünkü ben rafya kullanmıyordum. E, yıkanma sorunu olduğu için. Ama bunu aldım, denedim. Küçük parça ördüm, yıkadım, kuruttum. Hiçbir sorun yok. O yüzden size artık e, yani modellerimi rafyada, rafya ipini de ekledim. E, böyle bu şekilde. Bu modelle de birazcık böyle e, farklı bir çalışma olsun istedim. Ya balık suplam çok net değil ama ben size ilk başta görsellerini göstereceğim. Ben bu kısmını e, böyle dar istendi diye bu şekilde yaptım. Bir dakika, şöyle yapalım. Şöyle yaptım. Burayı da böyle e, biraz yüzgeç gibi böyle bir detay ekledim. Bunu koymaya da bilirsiniz. Ben böyle biraz daha tam doğal dursun diye e, küçük bir detay ekledim. Böyle kimisi göz olabilir demiş. Tabii ki de olabilir ama ben tercih etmedim. E, şimdi şöyle söyleyeyim. E, genişlik olarak kırk beş santim. Şöyle genişliği, yani uzunluğu kırk beş santim. Ee, bunu daha küçük de yapabilirsiniz. Ama benim şimdi verecek olduğum ölçüler e, tam bunun ebatında olacaktır. Bu da zaten supla için çok yeterli. En azından şöyle büyük bir servis tabağı koyduğunuzda tam olur. Ee, şimdi e, yani detaylı anlatıyorum ama e, çünkü çok fazla örerek ilerlemeyeceğim. E, dediğim gibi e, yani aslında rafyada anlatıyorum. Kağıt ipte çalışmasını yapmadım. E, jut ipte çalışmasını yaptım. Ama jut ipin ölçülerini vermeyeceğim. E, o bana has bir e, kalsın. Ben size rafyanın ölçüsünü vereceğim. Ama bunda çift kat kağıt ip kullanıp da bu modeli yapabilirsiniz. Tek katta da biraz sayıları arttırıp da yine yapabilirsiniz. Kağıt iple de çok güzel olacağını düşünüyorum. E, şimdi e, şey e, şöyle en olarak da e, otuz dört santim oldu benim bu. Gayet de ideal oldu zaten. Şimdi artık e, şöyle söyleyeyim. Benim o görsellerdeki modelimde şu kenarlarında sık iğne yaptım tamamen ve şu an vaktim olmadığı için bir an önce göstermek için size kısa bir zamanım var. O yüzden şuraları yani kenar sık iğnesini geçmedim ama onu da şimdi anlatırım. Şöyle tığ beş milim kullandım ama siz bu rafya ipte altı da olabilir, dört ile de olabilir. Çünkü ne kadar ip, hani tığa yakışan bir ip, her tığa diyeyim. Elinizin dokusuna da bağlı tabii, sık ya da rahat örüyorsanız eğer. Şimdi artık başlayalım. Dediğim gibi küçük şöyle bir başlangıcını arttırmaya kadar gösterip geri kalanı size anlatmayı düşünüyorum. Böyle bu şekilde tek kat Çeviriyorum. Ee, bir de ipim de e, hasır e, renk üç numara diye geçiyor benim link, e, linkini eklediğim sayfada. Şöyle sihirli halkayla zincir yaparak beş zincir, bunu saymıyorum başlangıcı. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle bakın. O saymadım, sıktığım yer duruyor. Hemen böyle tek seferde çıkardım ve birleştirdim. Şimdi bir, iki. Üzerine alıyorum. Tek seferde çıkartıyorum. Tekrar. Bu başlangıcı saymıyorum. altı tane dolduracağım içine. Ya bu arada seslerim de kötü ama e, benim çünkü çok e, vaktim ya bugün için vardı. O yüzden kusura bakmayın. E, diğer günler çekemem, sizi de bekletirim diye bir an önce çekmek istedim. E, üç, dört, beş ve altı. Şimdi altıyı da yapıyorum. Tamam, bakın. üç, altı. Bunu saymadım. Tam altı tane oldu. Şimdi bir, iki. Ters çevirdim. Şimdi her deliğe çift batıyorum. Pardon, hemen çiftleyelim orayı da. Her deliğe çift. Şöyle. Bunu polyester iple de yapabilirsiniz. Bence çok güzel olur. Ee, bir de hasır renkli. Çok da uzun ömürlü olur. Onu da düşünebilirsiniz. Şimdi en sonuncuya kadar yaptım. Şöyle sık her deliğe çift yapmış oldum. Şimdi tekrar bir, iki. Hep dönüşleri iki yapıyorum. Ve bu başladığımı da saymıyorum. Döndüm. Şimdi buraya bir. İlkine bir tane yaptım. Yanındakine çift. Bundan sonra bir tek bir çift bu sıra ilerleyecek.
Tek, çift, tek. Bakın sıkı oluyor. Yani e, gayet dolu dolu olsun diye şu başlangıçtaki detayı vermek için şöyle geniş bir şekilde onu böyle bu şekilde ayarlıyorum. E, şimdi ben size böyle bu tabii ki de e, bu suplayı ütülemedim ben ama elimde düzelttim. Daha önceden şurada ördüğüm var bir parça. Bakın şurasında potluk yapabilir. Bilerek bu şekilde bıraktım. Sizlere aynısı olacaktır. E, şöyle düzelttiğinizde ya da böyle çekip ütülediğinizde arkasından şöyle tersinden ütülediğinizde dümdüz oluyor. Bu her ip içinde geçerli. Kenara bırakalım. Şimdi çift yapmıştım. Ee, tek yapıyorum. Bakın. Burası da çift denk geldi. Şimdi bir ve iki. Bir saniye. Çok titreme yapıyor da sanırım şey e, ayarlayamadım. Şimdi geriye döndüm. Bakın şu ilk. Burası değil yani şurası değil. Şu ilk zaten belli ediyor kendini. Hemen bir ve e, hiç e, şöyle söyleyeyim, her sırada bu ilk yaptığımızın e, yanına arttırma yapıyorum. Ya da kasma yaparken de yine bir yanındakinde hareket ediyorum. Yani şu ilk baştaki görüntü bozulmasın istediğim için hemen bir yanındakinde ya da e, kasma istediğim zaman şu aralardan vererek, yani çok belli olmasın diye. Şimdi e, bu çift yaptım. Artık bundan sonra her deliğe tek. Böyle bu şekilde her deliğe tek, hızlı hızlı yapayım birazcık. Şimdi artık anlatmaya başlayacağım çünkü e, tamamını örmeyeceğim. Şöyle, şimdi bakın. İki tane bir ve iki kaldı. Hemen şuraya çift yapıyorum. Çift yaptım. Yanındakini tek yapıyorum. Bu şekilde sıramı bitirdim. Ve iki tane zincirimi çekip Döndüm. Yalnız şunu söyleyeyim. Ee, bu polyesterde bir deneyin. Şu görüntü e, kötü olmuyorsa ona göre hareket edin. Çünkü benim bunda rafya kalın olduğu için ben iki yapıp o şekilde döndüm. Diğer türlü kastırıyor çünkü böyle e, güzel bir görüntü olmadı. Ama kağıt ipte de aynı şekilde iki yapın. Başka polyester ipte ise onda bir tek deneyin nasıl olacak diye. E, şimdi onu denemediğim için e, bir şey diyemeyeceğim. E, iki yaptık ve artık bundan sonra on altıncı bakın on beş diyeyim. on altıncı sıraya kadar, yani on beş bu şekilde gidecek. on altıncı sırada farklı bir şey uygulayacağız. Biri düz örüyorduk. İkincisini çift yapıyoruz. Yine tekrardan her deliğe tek. Böyle her deliğe tek. Kaçıncı sıradaymışız? bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi hanımlar böyle geleyim. Evet, ben bunun tersini bırakmıştım. Size şöyle çevirmem lazım. Heh. Şimdi bakın, e, burası birinci sıra. iki, üç, dört, beş. Ben şu anda buradayım. Şu beşinci sıradayım. Şöyle e, beşteyim. Yani artık hep e, dediğim gibi bir tane bıraktım. Hemen yanındakinde çift. Yani böyle sadece köşelerde çift, çift, çift böyle on beş sıra bu şekilde ilerledim. Çift yaptım. Ortalarda arttırma yok. Hep düz ilerledim. Her deliğe tek yaptım. on beşinci sıraya kadar çiftimi ayarladım. Böyle gittim. Burası on beşinci sıramdı. Ve sonra buradaki gibi yine iki çektim başını ve ikili trabzan yaparak, ikili trabzanı da şöyle göstereyim size. Şimdi ne demek istediğimi hemen anlayacaksınız. on altıncı sıraya geldiğinizde e, bakın iki tane zincirimi çektim. Bir. Bu ikili trabzanım. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü yaptım. Dört tane. Şimdi üstüne aldım. Tek seferde çıktım. Tek seferde çıktım. Böyle bu şekilde. Hiçbir arttırma yapmadan üç sıra boyunca aynı şekilde böyle bir, iki, üç, dört tane, hemen şurada göstereyim.
Bakın on beşinci sıraya kadar arttırmamı yapmıştım. Ee, arttırmam benim bir saniye, burası ikiymiş. Heh, burada çiftimi yaptım. Yani arttırdım, bitirdim artık. on beşinci sıra doldu. Ee, sonra artık e, ikili trabzan yaparak dört tane uyguladım. Sonra e, tekrardan aynı şekilde e, çakma sık iğne diyeyim artık. E, üstüne alarak tek seferde çıkardım, devam ettim. Buraya geldim. Burada yine aynısını yaptım. beş tanesini ikili trabzan yaptım, bıraktım. İkili zincirimi çektim, yukarıya çıktım. Burada da bir, iki, üç e, ve dört. dört tane, dört, beş, o şöyle söyleyeyim, şunu anlatayım püf noktası. beş olur, dört olur, üç olur. O artık şimdi o var ya şurası. Bunu düzlemek için. Bakın artık üçüncü sırada düz oldu. Bakın. Yani mantığı böyle ilerledim. Bakın burada bir, iki, üç, dört tane kullandım mesela. Başlangıcıyla birlikte dört yapmışım. Sonra artık sık iğnemi böyle bu şekilde devam ettim. Sonra şöyle on beşti. on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz sıra bitti. Artık bundan sonra bir, iki, üç ve dört. Ee, bir saniye, dört, beş, evet. beş sıra hiçbir arttırma yapmadan burada uyguladığımız tek seferde üstüne alıp çıkarmayı burada beş sıra yapıyorum. Böyle bu şekilde devam ediyorum. Hemen sayalım mı? Ee, baştan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Evet, yirmi üçüncü sırada ee, yine aynısı. Diğerinde nasıl arttırdıysak bu en başlarda, burada da böyle bu şekilde daralttım. Bakın şurada bir tane atladım. Devam ettim tekrar. Burada da bir tane atladım. Sonra geriye döndüm. Yine aynı şekilde bakın bir tane arttırdım. Üstüne denk getirmedim. Bir tane art, yani arttırdım diyorum. Ee, kastım diyeyim. Şöyle atladım. Bir tane atladım. Yine bir tane atladım. Hep böyle bu şekil bir tane bir tane bir tane devam ettim. Ta ki artık baktınız. Evet, şekli güzel, iyi ilerledi. Bu şekilde bildiğiniz e, yarım ay şeklinde oluştu. Ve artık şuraya geldim. Son iki sıra bana yeterli dediğinizde, çünkü büyüklüğünü siz ayarlayın. Böyle yeterli dediğinizde şu son iki sıra kala e, ne yapıyoruz? beş tek bir tane atlıyoruz. beş tek bir tane atlıyoruz. Böyle birazcık kasmış olduk yani. Şöyle daha sıkı kasmış olduk. Bunda da aynısını yaptık. Kastık, bitirdik. Küçük burası. Hemen e, kaç tane kalana kadar diyeyim size. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört.
on dört tane kalmış ve artık bu şekilde e, suplam bitiyor. Yani zor bir yanı yok. Sadece on beş sırayı böyle bu şekilde e, ilerledik. Sonra bir, iki, üç sıra. Sadece düzelmesi açısından bakın burada nasıl tam düzelmiş. Bir dakika. Heh. Şurada tam düzelmiş. Bakın böyle düzelmiş ilerliyor. Artık tamam. Şimdi artık normal e, üstüne alarak tek seferde çıkarma işlemini böyle bir, iki, üç, dört, beş hiç arttırma, eksiltme yapmadan beş sıra normal düz örmüşüm. Daha sonra bir tane kasmışım. Oradan da kastım diğer uçla. Buradan bir tane kastım. Diğer uçtan da aynı şekilde. Buradan buradan derken en son iki tane kalana kadar devam ettim. Sonra beş tane de bir tane atladım. beş tane de bir tane atladım. Böyle uyguladım. Bunda da aynı şekilde beş tane de bir tane atladım. Böyle devam ettim. Bitirdim. Kopardım. Tamamen ve gördüğünüz gibi böyle balığım oldu. Hazır. Şimdi bu şöyle yapayım. Kuyruk kısmına geçelim. Onu da ben size söyleyeyim. Şimdi şöyle on dört tane kalana kadar bitirmiştim. Çünkü benim için ideal oldu ama siz bu kuyruğu şöyle biraz daha iri yapabilirsiniz. Benim bu yirmi iki santim, yirmi iki zincir çektim. O şekilde başladım. Ama siz onu mesela yirmi altı yapın. O şekilde biraz daha büyük olsun. Bunda biraz daha küçük oldu. Evet, şimdi şöyle şu yeni ipimi alıp hemen geliyorum. Evet hanımlar. Ee, bu aldığım yerde ipim bir pakette dört tane var. Ee, şöyle söyleyeyim mesela ha, ne kadar gidiyor onu söylemedim. Şu bir tane ipten e, bu boyda iki buçuk supla çıkıyor. Onu belirteyim. Ona göre alırsınız. Yani paketlerde dörtlü satılıyor. E, fiyatını hiç bilmiyorum şu anda. O zaten sürekli güncellenen bir şey olduğu için. E, pardon bir dakika hemen geliyorum. E, şöyle. Yani onu çok bilmiyorum. E, daha sonra dediğim gibi iki buçuk supla çıkıyor. E, dört tane var. Eğer ki böyle on iki ya da hani e, daha fazla alayım, renk tonu fark etmesin diye istiyorsanız o zaman da şöyle bir şey yapın. Çünkü bakın bunlar da farklı, renk tonu aynı. Ama iki seferde yani şöyle ayda bir bunların renk tonunda ufak bir oynamalar oluyor. O yüzden almışken iki pakette alabilirsiniz. Eğer satış yapıyorsanız. Çünkü istendiği zaman elinizde hazır bulunsun aynı tonda diye. Diğer pakette yarım kalmış olabilir. Onu söyleyeyim. Evet, şimdi artık kuyruk kısmına geçelim. Onda da birazcık küçük bir detay göstereyim size. iki, üç, dört, beş, altı.
on dört, on beş, on altı. Bakın ipin içinden çıkartın, çok rahat oluyor böyle bıraktığınız zaman. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Evet, yirmi iki yapmıştım. Çünkü bunun aynısı devam edeceğim için yirmi iki yaptım. Ve şöyle bir tane şu baştaki bir taneyi yandakine hemen içinden geçirip bir tane sık iğnemi oluşturdum. Böyle sık iğneme devam ediyorum. Şimdi ben beş numara bırakıyorum çünkü ilk başlarken e, bu rafyada çok zor oluyor. Hemen dört aldım elime. Sizde üç varsa üç de yapabilirsiniz. Ya da beş ile devam edebilirsiniz. Ben sadece rahat olsun şu an diye öyle bir şey yaptım. Böyle her deliğe sonuna kadar böyle bu şekilde sık iğneme devam ediyorum. Hemen hızlanayım, bitireyim, geleyim. Böyle bu şekilde açtırıyorum. Sonuna kadar geldim. Yine sonuncuyu ben sabitlemiştim. Orayı örmedim. Çünkü burası zor oluyor. Şöyle arkaya doğru kilitlediğimizde gayet düzgün duruyor o zaman da. Hemen e, böyle bir tane sık iğnemi yaptım. Arkasına döndüm. Şimdi şu e, başlangıcı ilk hemen bir tane düz sık iğnesi yaptım. E, şimdi bu ilk başta zor olur ama sonra alışıyorsunuz. E, şöyle bakın. Boyunu siz ayarlayın. Buraya e, şey de yapabilirsiniz. Hemen böyle iki buçuk santimlik küçük bir karton şöyle düz yapıp e, nasıl deniyordu eskiden, mekik oyası mıydı, nasıl bir şeydi? Onu böyle geçirip hani sürekli hepsine geçirdiğiniz zaman eşit düz bir görüntü olur. E, ben yapmıyorum yani çünkü zaten rafya böyle biraz e, salaş bir ip olduğu için çok ona dikkat etmedim ama e, büyük modelinde daha büyüğünü yapmıştım masa için olanı. Onda onu denemiştim. O gerçekten de güzel oluyor. Yani küçük bir kartonu kesip şöyle sabitlemeniz yeterli. Hatta şurada bir etiketim vardı benim şöyle. Heh, böyle bu şekilde mesela yaptık diyelim. Evet. Tabii kartonda daha iyi olur da şimdi bu deri yumuşak ya. Şöyle asılıyorum ve aynı boyu ayarladım. Sabitledim. Tekrar bakın şu üstten şöyle aldım. Ayarladım. Şöyle sabitledim. Yani boyunu ayarladım ve sık iğnemi yaptım. Şimdi bırakayım, çıkartayım onu.
Bakın hepsi aynı olmuş. Demek istediğim buydu yani. Eşit bir şekilde olur. Ama parmağınızla da ayarlayabilirsiniz tabii ki de. Ama birazcık rahat bir görüntü oluyor. Rahatlık, kolaylık diyeyim. Çok hızlı yaptığım için. Şimdi şöyle. Bakın zaten ipler genelde bu şekilde durur ya örerken de. Hemen şöyle ayarlayıp. Hatta şunu da böyle diğerine geçirin. Heh. Şöyle eşitleyin. Sonra sabitleyin. Bu işlem böyle bu şekilde. Şimdi en son bitti sayalım. Çünkü artık bu mantığı da anlamış oldunuz. Burası bitti. Ee, sıranın sonuna kadar geldim diyelim. Bir tane sık iğnemi yaptım. Döndüm. Ve şimdi artık o üçgen görüntüyü vermek için şu başlangıcı örmüyorum. Yanındakine atladım. Sadece bunu şu sık iğne dönüşte yapıyorum. Yani bir sıra böyle bu şekilde şekil verdik. Ee, bir sırada böyle düz sık iğnemizi yapıyoruz. Ee, yine aynı şekilde sıranın sonuna geldiğinizde bu sık iğnede daraltma yapıyorduk ya sadece. Sıranın sonuna geldiğinizde şurada bırakıp yanındakine atladık. Ve sık iğnemi yaptım. Pardon. Sık iğnemi yaptım. Bunda arttırım yani daraltma yapmıyoruz. Bunda normal. Tekrar devam ediyoruz. Yine aynı işlemi böyle bu şekilde yaparak devam ediyorum bu sırada. Bunun e, sırası size kalmış. Ne kadar çok yoğun istiyorsanız o size e, sizin bileceğiniz <laughs> diyeyim artık. Yani istiyorsanız böyle bir sırada bırakabilirsiniz. Ama böyle kat kat yapıp mesela şurada göstereyim. Artık bitti çünkü supla. Ee, şöyle ben üç yapmışım. Bir önceki modelimde beş tane yapmıştım. Onda biraz daha geniş tutmuştum. Böyle biraz daha da şöyle derin gittiğim için onun sırası fazlaydı. beş yapmıştım. Bunda sadece e, bakayım hemen. Evet, üç sıra yapmışım. E, bunu tabii ki, tabii ki de şurayı da yapabilirdim. Ama ben böyle yapmadım. Orayı sade bıraktım. Biraz yoğunluğu uç kısmına vermiş oldum. E, böyle bu şekilde yani çok zor bir şey yok. Sadece şöyle söyleyeyim. Sayı mesela ilk izlerken sayıyı kenara yazabilirsiniz. on beşinci sıraya kadar köşelerden. Daha sonra on altıncı sırada ikili dört tane yaptı. bir, iki, üç sıra dörtlü yaptı ee, diye. Daha sonra beş sıra düz, hiçbir arttırma eksiltme yok. Düz bir şekilde beş sıra. Daha sonra artık beş sıradan sonra hemen ilkine değil yanındakine bir tane atlayarak, yine bu tarafta da bir tane atlayarak yine aynı şekilde devam ediyoruz. Ta ki son iki sıraya kalana kadar. Böyle bu şekilde. Bunu toplam saymış mıydık? Saymıştık ama neyse bir daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç.
Tamam. Şöyle otuz üç sıra olmuş. Büyüklüğü iyi ama baktınız evet çok büyük geliyor size. Çünkü bilmiyorum nasıl sevdiğinizi. O yüzden e, şu son iki sıra değil de şöyle bir üç sıra kala mesela otuzuncu sırada hemen e, otuz birinci sıraya geçtiğinizde beş tane de bir, beş tane de bir, beş tane de bir şöyle daraltabilirsiniz. Sonra yine yanındakini yani otuz iki, otuz ikide bırakabilirsiniz böyle bu şekilde. Sonra kuyruğunu takabilirsiniz. Yani e, şekil verme, şu ovallik böyle ilerliyordu. E, her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Hiç atlamadım. Ha, şuradaki detayda böyle ipi kopartıp şöyle tığımı geçirip tığımı geçirip şöyle şuradan kilitledim. İsterseniz düğüm de atabilirsiniz. E, ondan sonra bittikten sonra da şöyle bir e, oval bir şekilde kestim. Bu kadar. Ee, bu ayrıca buradaki işlemi şuraya da yapabilirsiniz. Onu ilk modelimde yapmıştım. Şimdi onu sorabilirsiniz diye söylüyorum. Aynısı işte. Ee, sık iğne yaparken bu işlemi yapıyorum. Buraya dört beş tane. Hemen böyle. Ee, dediğim gibi en başta etiketlerseniz çok mutlu olurum. Kanalıma abone olup altına da yorum yaparsanız benim için çok kıymetli. Çünkü etkileşim için çok önemli. Bunu sürekli bahsediyorum. Instagram sayfamı da yine aynı şekilde şuraya e, getiriyorum diyeyim. <laughs> Kilitlendim artık. Şuraya getiriyorum. Ona göre de açıklama kısmına da linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp Instagram sayfama bağlanıp bitti, yaptığınız modelleri bana oradan görsel de atıp bir şey sormak istiyorsanız bazen YouTube'da hemen görmeyebiliyorum. Instagram sayfamda anında cevap veriyorum. Herkes bilir beni. O yüzden oradan iletişime geçebiliriz. Şimdilik bu kadar. Çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet. Hoşça kalın. Bir de balıkla ilgili ne yapmamı istiyorsanız yine altına etiket yorum kısmına da belirtebilirsiniz. Onları da çalışırız. Sıradaki de paspasımız olacak. İnşallah onu da beğenirsiniz. Paspası da yapacağız birlikte. Teşekkür ederim çok. Allah'a emanet.